Arkadaşlar, bazı kişiler LLK'nin gerçek olduğunu düşünmüyor. Yani LLK diye bir şey var. Onu şimdi kanıtlayacağım ve göstereceğim. Bakın kendi kendine hareket ediyor. Görüyorsunuz. LLK açıldı. Şu an LLK açık arkadaşlar. Kendi kendine hareket ediyor. Yandaki şeyler arkadaşlar bazen oluyor. Yandaki yuvarlaklar. Arkadaşlar bu elim kendim yapmıyorum. Sadece şöyle tutuyorum. Bakın elim burada. Bak görünüyor zaten. Elim bak. Burada burada. Bir şey yapmıyorum. Bakın tam net nasıl gösterebilirim size. Ay dur. Bak gösteriyorum. Yani bunu ben yapmıyorum. Bak elim burada. Şöyle yapayım. Hı. Bak bunu ben yapmıyorum. Görüyorsun sanki ben böyle böyle yapıyorum. Ömer, Talha, Mahmut. Oğlum bunların hepsi gerçek lan. Bak hatta gösteriyorum arkadaşlar. Happy Mod. Bak. Gerçek sitesi Happy Mod. Bak göstereyim. Gerçek sitesi Happy Mod. Nerede o? Ha. Bir saniye, ben buraları göstermiyorum. Bakın. Çıkıyor. Hop. Bak çıktı. Sitesi burada. Gözüküyor. Bak. Modu da burada. İstediğiniz oyunu, yasaklı oyunları oynayabiliyorsunuz yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Cerelim.